İslam dini bu kadar hani anlatılan veya söylenen kadar kötü mü? Rahmetli Doktor Vaili diyor ki, Allah rahmet eylesin, diyor ki eğer bütün dünya, bir tek Müslümanlar değil, bütün dünya İslam'ın hakikatini bilirse herkes İslam dinini kabul eder ve Müslüman olur. Allah rahmet eylesin rahmetli Doktor Vaili'nin. Şimdi adam diyor ki sorun İslam'da değil, sorun İslam dinine girdirilen, o İslam dinine katılan, yanlış olan şeylerden dolayı, ister hadisi olsun, ister rivayetler olsun, bugüne geldik biz. Bakın, İslam dininin düşmanı bugün başlamadı, 100 sene önce başlamadı. Ta Muhammed'le sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem başladı. Kaç sefer öldürmek istediler. Kaç sefer onu yani yapmak istediği güzel işlere karşı çıktılar. Yani onların en büyük korkuları büyük bir İslam birliği, büyük bir İslam ordusu, büyük bir İslam kardeşliği. Bunlar onları korkutur. Herkesi korkutur. O yüzden özellikle bakın, özellikle hani sosyal medyada İslam'ı kötülemek namına veya İslam'ı kötü göstermek namına bir sürü şey bulursunuz. Ama halbuki sırf Allah Subhanahu Teala'nın indirdiği Kur'an-ı Kerim'den, Muhammed'in sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem sahih olan, mütevatir olan hadislerinden eğer biz hayatımıza onları katabilirsek, inanın ki ondan güzeli yoktur. Bakın, Müslümanlar maalesef İslam dinini bayağı parçaladılar. Şu şeyh böyle dedi, şu molla böyle dedi, rahmetli dedem böyle dedi, yok benim anamın babası hocaydı böyle dedi, yok bilmem kim ne dedi. Böyle işte İslam'ın yani asıl içeriğini kaçırdılar, itirdiler. Ve o yanlış olan, doğru olmayan ve İslam dininin içine giren tüm hani dışından giren işte hadis şeklinde veya rivayet şeklinde işte onlar tenakul ederek, tenakul ederek bize geldi ve biz de şey ediyoruz. Yani bazen oluyor ki mesela bir rivayet anlatıyor veya bir hadis söylüyor. O hadis yok. Ama tutmuş muazzam muazzam hadis kitaplarında onlar zikrolmuş. İşte burada uyanmamız lazım.
İmam Cafer-i Sadık selamullahi aleyh diyor ki herhangi bir hadis, herhangi bir hadis, bakın büyük dedesi Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem ve biliyorsunuz ki hadisler hepsi Muhammed'in sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. Diyor ki İmam Cafer-i Sadık selamullahi aleyh, herhangi bir hadis Kur'an-ı Kerim'e uymuyorsa, Kur'an-ı Kerim'le pekleşmiyorsa onu diyor, yani Arapçada diyor duvara vurun, yani bizim dilde çöpe atın demek. O yüzden dinimizi böyle en güzel şekilde öğrenmemiz lazım. Her duyduğumuz hadis, her duyduğumuz rivaye doğru değildir. Biraz araştırmamız gerekiyor. Ve bırakalım şu hoca böyle dedi, şu tarikatın hocası böyle dedi, şu işte molla böyle dedi, şu fakih böyle dedi, şu şeyh böyle dedi. İşte böylece bakın Sünni Şii çıkıyor ortaya. Ondan sonra Sünnilerden bir sürü grup, Şialardan bir sürü grup. Öylece biz bir tek İslam'da kardeşliğimizi zayıflatıyoruz ve kaybediyoruz. Buna dikkat edelim.